Number1 TV ekranlarında Stars On <clears throat> devam ediyor efendim. Yanımızda Ertuğ var biliyorsunuz ve iki tane pırıl pırıl genç yetenekli arkadaşımız da bugün buradalar. Hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sahte Cennet grubunun vokaliyim, Sare.
Hoş geldin Sare.
Hoş bulduk.
Seni tanıyalım.
Adım Evren. Ben de grubun elektro gitaristiyim.
Evrencim hoş geldin. Sizi keşfedilmemiş yetenek avcımız Deren Özgen hemen yerinde görüntüledi değil mi?
Evet, evet.
Kameraman arkadaşımız Serdar'la beraber.
Evet.
Nasıl oldu olay?
Hı hı.
Bir anda geldiler.
Konserdeydik. Bir anda geldiler.
Güzel oldu ama ya, iyi ki geldiniz valla. Sizin gibi genç yetenekli arkadaşlarımızı görünce bizler de daha çok şevk alıyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Çok çok güzel program.
Ertuğ da dinledi. Gayet başarılı buldu program öncesinde.
Evet, çok güzel şarkı.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Gayet gayet güzel çalmışsınız. Beste grubusunuz. Biraz bahsedin kendinizden.
1,5 senedir beste grubuyuz.
Hı hı.
Yani ondan önce tabii ki vardı ama son 1,5 sene bestelere yoğunlaştık. Daha önce sahne performanslarımız vardı, cover performanslarımız vardı. Ama dedik ki artık yeter. <laughs> Bir kendimizin bir icraatını bir görelim, neler yapıyoruz, neler yapabiliyoruz. Bu zamanlara kadar, bu noktalara kadar geldik. Tabii ki sizlerin sayesinde çok teşekkür ederiz tekrar.
Yo estağfurullah canım. Biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Çünkü hani orada kalmayın hep. Biraz açığa çıkın, insanlar da siz dinlesin. Böylelikle Number1 TV ekranlarında milyonlarla buluşma şansını yakaladınız. Bunun dışında müzikle ilginiz nereden geliyor? Okuyor musunuz? Öğrenci misiniz?
Bizim aslında okullarımız, her birimizin farklı bölümleri var. Ben İTÜ İşletme Mühendisliğini okuyorum.
Öyle mi? Aa çok acayip.
Mesela Sare de psikolog olacak bu sene.
Aa, ne güzel.
Psikolog olacak. Aa, bravo, çok başarılı.
Basçımız karikatürist.
Evet güzelmiş. Klavyecimiz aşçı.
<laughs>
<laughs>
Yani hepimizin farklı bir mesleği
Klavyeci böyle makine mühendisi.
Klarnetçimiz solütücü.
olacak.
Psss diye böyle demiş. Güzel, bence çok güzel. Böyle uğraşmanız da harika. Geliyor mu arkadaşlarınız falan oraya sizi izlemeye okullardan?
Evet, bayağı izleyici bir kemik izleyici kitlemiz oluştu.
Yakaladınız. Kitle nasıl peki gelen?
Bizim sound'umuz çok sert bir sound değil, sert bir rock değil. Herkes bahsettiğimiz zaman bestelerimiz ya da dinlemeyenler rock deyince hani hep akla böyle üniversitede böyle rock grupları olur ya, sınırlı rock dinleyicileri, onun gibi zannediyorlar.
Hı hı.
Fakat bizim bestelerimiz alternatif ağırlıklı olduğu için ve soft, ne hard ne çok böyle uyutan rock. İkisinin ortasında.
Tabii bugün de Ertuğ da burada işte sizinle beraber.
Hı hı.
Ertuğ da çok çok önemli, Türkiye'de çok önemli bestelere imza atmış
Çok beğeniyoruz zaten.
Estağfurullah ya.
biri. Her zaman estağfurullah diyor ama ben öyle olduğunu biliyorum hala.
Yok canım, daha bir sürü önemli insanlar var.
Ben kendimi onurlu hissediyorum şu anda Ertuğ Bey'in yanında oturduğum
Rica ederim.
Tabii tabii
için.
Olur mu? Rica ederim ya.
Ertuğ çok önemli, çok değerli bir müzisyendir.
Tabii ki.
Yani kalite müziği yaşatan kişilerden bir
Estağfurullah.
Kesinlikle.
tanesi ve albümünde her zaman söylüyorum mutlaka alın. Sizler çok başarılı buldum. İnşallah yolunuz açık olsun. Güzel olmuş,
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
harika olmuş. Senin kardeşim bravo yani gerçekten böyle oldukça, gördükçe biz de hoşumuza gidiyor. Çünkü hani bunları yapan insanlar var. Ertuğ sen 3-5 bir şey söylemek ister misin?
Ya ben de sizin şarkıyı içeride dinledim. Çok beğendim. 10 dakika mıydı ismi şarkının?
Evet.
10 dakika.
Güzel vallahi, çok beğendim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Siz Yaka'da mı çıkıyorsunuz? Yani yani dinlemek isterim sizi gelip buraya.
Genelde, evet, genelde bu yakada çıkıyoruz.
Hı hı. Peki o zaman.
Şey yapalım, dinlemek isterim ben sizi ya.
Gidelim beraber.
Hı hı.
Olmadı Ertuğ'la beraber gidelim değil mi Ertuğ?
Tabii ki, tabii ki çok zevkle yani, çok
Beğendim.
Peki. O zaman kendi videonuzu bizim gelip amatör daha doğrusu keşfedilmemiş yetenek avcımız Deren Özgen'in yakaladığı videonuzu kendi kameranıza anons eder misiniz?
mutluluk duyarız.
İkiniz birden anons edin, sevinirim.
Şimdi Sahte Cennet grubuyla birliktesiniz.
Şu anda Sahte Cennet grubuyla birliktesiniz.
Parçamız ismi.
10 dakika.
10 dakika.